Merhabalar, Code.org derslerimiz devam ediyor. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Code.org öğrenci hesabından kodlama etkinliği nasıl yapılır? Bir kodu tamamladıktan sonra koyu yeşil ve açık yeşil kutucukların anlamı nedir? Bilgisayarsız etkinlik nasıl yapılır? Ve öğretmen öğrencilerin kodlama etkinliğini nasıl takip eder? Bu konular üzerinde duracağım. Öğrenci hesabına giriş yapalım. Kayıtlı sınıfımız Zeynep öğrencimize giriş yaptık. Yukarı kısımlarda kontrol panelim, kurs kataloğu, projeler ve hakkında bölümü var. Kontrol et panelinden derse devam et seçeneği ile en sonki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurs kataloğuna bakalım. Seçtiğimiz bilgisayar bilimi temellerinde 4 tane kurs var. Kurs 1, kurs 2, kurs 3 ve kurs 4. Kurs 1'e tıkladığımız zaman kurs 1 toplam 18 bölümden oluşmakta. Her bölümde farklı aşamalardan oluşmakta. Örneğin 7. bölümümüz 15 aşamadan oluşuyor. 10. bölüm 10 aşamadan oluşuyor. Burada birkaç tane örnek yaptım. Bilgisayarsız etkinlikler de var. Bilgisayarsız etkinlikleri videoda açıklıyor nasıl yapacağımızı. Bilgisayar ve interneti olmayan öğrenciler bu videolara bakarak bilgisayarsız etkinliklere yapabilir. Bir sonraki aşamaya geç diyelim. Bunları yapmıştım. Şuradan buraya tıklayalım. Code.org öğrencilerimizin en iyi şekilde öğrenebilmeleri için en kolaydan zora doğru programları bu şekilde tasarlamış. Örneğin bu ilkokul öğrencilerimiz için karakter tamamlama. Bu şekilde karakterleri tamamlıyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Buradan farklı bölümlere bakalım. Renklere dikkat edelim. Tam olarak tamamladığım yerler tam yeşil olarak gözüküyor. Koyu yeşil olarak gözüküyor. Aşağıda döngüler kısmında 5. etkinliğim açık yeşil. 6. etkinliğe göre açık olduğunu görüyoruz. Bunun sebebine geçelim hemen. Neden bu şekilde? Burada çalışma alanı var. Çalışma alanında 8 yazıyor burada. 8/6. Bu ne demektir? Ben Etkinlik sayfama 8 tane kod bloğu yazmışım. Ancak 6 tane kod bloğuyla ben bu etkinliğimi tamamlayabilirim manasında. Yani burada uyarı veriyor. En sağdaki sayım kaç ise o sayıya göre etkinliği tamamlamam gerekiyor. Örneğin burada batı, kuzey, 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 batı, batı, batı. Yani buradaki karakterim, kırmızı karakterim yeşil karaktere nasıl ulaşacak? Bunu anlatmışız, bunu yapmışız. Nasıl ulaşacak? İlk önce batıya gelecek. Daha sonra kuzeyden yukarı doğru 3 basamak çıkacak. Buraya geldi. Daha sonra sola dönecek batıya doğru. Buradan da yine 3 basamak gidecek. Ben bunları tek tek yazacağım yerde şu şekilde yapabilirdim. Şunları ayıralım. Burada döngü ifadesi var. Döngü bloğu var. Bir tane kuzey ekleyip 3 defa bu döngümü çalıştırabilirim. Bir defa daha döngü ekledim. Bunu da 3 defa çalıştırabilirim. Şimdi çalıştıralım. Bu açık yeşil olan, şimdi çalıştırdığımız zaman açık yeşilin koyu yeşile döndüğünü göreceğiz. Çalışma alanımızda da 6/6. Toplam 6 bloktan oluşan etkinliğimizi biz de yine 6 bloktan tamamladık. Çalıştıralım hemen. Devam et diyelim. Şuradan bakalım. Evet, görüyoruz. Az önce bu ifade açık yeşildi. 5. aşamamız açık yeşildi. Şimdi tam koyu yeşil oldu. Yine burada açık yeşil var. Burada da bir kod fazlalığı yapmışız. Buna da bakalım, göz atalım. Burada da doğu, değer al, doğu. Şu iki ifade birbirinin aynısı. Ben buraya bir tane döngü koyup iki defa çalıştırdığım zaman burada 4 tane fazla olan kod bloğunu silelim. 6'ya 6. Tekrar oyna diyelim. Varsayılanı sıfırla. Evet. Buradaki etkinliğim de tam yeşil oldu. İfade açık yeşilden tam yeşile döndü. Bu şekilde kolaydan zora doğru oldukça güzel etkinlikler var.
Birinci kursumuz belki kolay gelecektir öğrencilerimiz için, ancak özellikle 3. ve 4. kurslarımızda öğrencilerimiz zorlanacağı programlarla karşılaşacaktır. Bu şekilde. Şimdi öğretmen nasıl öğrencileri takip eder? Hemen onu göstereyim. Öğrenci sayfasından çıkış yapalım. Öğretmen sayfamıza giriş yapalım. Öğretmen sayfamıza giriş yaptık. Evet, 5. sınıfımız sağ taraftan ilerlemeyi görüntüle seçeneği var. İlerlemeyi görüntüle dediğimiz zaman evet, buradan kurs 1, örneğin Mehmet Tek 1. bölümü, 2. bölümü, 3. bölümden az bir yer tamamlamış, 10. bölümden az bir yer tamamlamış, 13'ten az bir yer tamamlamış. Zeynep Koçak 1. bölümü, 2. bölümü, 3. bölümden az bir yer. Bu şekilde bütün öğrencilerimizin nerede olduklarını takip edebiliyoruz. Hangi etkinlikte takıldıklarını, hangi etkinliği yarım yaptığını rahatlıkla görebiliyoruz. Seviye olarak da buradan görebiliyoruz. Seviye olarak da daha detaylı şekilde görebiliyoruz. Sayfamıza abone olmayı unutmayalım. Bütün öğrenci ve öğretmenlerimize iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.